Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte makyaj challenge çekiyoruz. Şimdi sizlerle birlikte hem makyajlarımı göstereceğim hem de makyaj yapacağız. Yani genel olarak sadece ruj var, size söyleyebilirim. Açalım şu rujları. Sadece gloss, gloss göstereceğim. Gloss ve rujlar göstereceğim. Bir dakika. Hemen geliyorum, bir dakika. Annemin annemin şeylerini alacağım, rujunu alacağım. Bir dakika. Evet arkadaşlar, annemin odasına gittim ve rujumu aldım. Evet, şimdi başlayalım. Bir tane şöylelikle dudak koruyucusu var. Arkadaşlar bunu ben her zaman sürüyorum. Dudağım kuruduğunda aşırı derecede sürüyorum yani. Bu böyle bir ruj. Dudak koruyucusu. Bu da böyle bir dudak koruyucusu. Bu da yani dudak koruyucusu değil, bu gloss. Arkadaşlar ben bunu gerçekten aldım. Bak bunu siteden aldım. Bunu da siteden aldım. Ay site diyorum ya. Ya arkadaşlar sitede yaşıyoruz. Sitede yaşıyoruz diyorum. Neyse. Bunu Center'dan aldık. Bunu da Center'dan aldık. İkisini aynı aldık. Bu ikisini ben kendim aldım. Annem izin verdi bana. Bunda bakın arkadaşlar, bu da bir gloss. Bunu kankalarımda da var. Bakın. Bu kankalarımda da var. Size söyleyeyim. Bu kankalarımda da var şimdi. Bir Nehir biraz da tanıyorsunuzdur. Hep videolarıma çıkıyor. Birisi Azra'ydı. Çıkıyordu. Tocuba'da hatırlıyor musunuz? Toca Boca World'da e, Toca Boca World bir de Part ikide yok. Part Part üçte çekmiştim. Arkadaşım falan da gelmişti. Bu da gloss. Arkadaşlar bunu da biz pazardan aldık. Yani ben okuldaydım. Annem pazardan almış. Çok tatlı. Bize sürpriz yapmışlar. Ben çileklisini istiyordum. Annemden gitmiş bana kiraz almış. Ama çok güzel arkadaşlar bu da. Ama arkadaşlar sürünce var ya tadı çok değişik geliyor. Neyse. Bakın. Bu da benim rujum. Biraz bitmiş olabilir arkadaşlar. Bu da böyle bir ruj sürebilirim isterseniz ama bunu hiç süremem çünkü çok biraz gıcıklık yapıyor bana his yani. O yüzden bunu yapmıyorum.
Bir de şöyle bir rujum var arkadaşlar. Bunu kapağını unutmuş, düşürmüştüm bir yerden de. Bunu aldım arkadaşlar. Bunu düşürmüştüm ben. Şimdi kapatalım. Evet, toplam kaç ruj gösterdim arkadaşlar? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Toplam altı rujum var. Bak şu ikisi kaç para tutmuştu? iki yüz T L tutmuştu arkadaşlar bu ikisi, tamam mı? iki yüz T L gitti, kaç para tuttu kaldı. Arkadaşlar ben bu iki ruju o kadar çok seviyorum ki ama maalesef bitti bu. Bu rujlar. Neyse arkadaşlar, şimdi sizler birlikte hangisini sürmek isterdiniz yorumlara yazmayı unutmayın. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, böyle bir glossum var arkadaşlar. Az önce göstermiştim zaten. Bunu süreceğim. Bu içecek gibi İyi arkadaşlar, çok kötü. Bunu sürelim. Bakın ben böyle sürüyorum. Bak arkadaşlar ben böyle sürüyorum. Tamam. Sonra ben böyle yapıyorum arkadaşlar. Her yer yağıldığı için ben sadece üstten dudağıma kadar da, dudağıma kadar sürüyorum. Şu karımı... Arkadaşlar kamera var ya çok sıkıntılı ha. Video çekmemi engelliyor resmen. Neyse bu tablet bir alem. Zaten tablette çekiyoruz. Arkadaşlar bakın. Ya bu çok kötü oldu değil mi? Yani demiştim ona hiçbir şey yakışmıyor. Neyse ki ıslak mendilim yani yakışıyor da. Biraz çılgın bir makyaj yaparım ben arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Olsun. Evet. Daha mı silmem lazım? Evet. Ne yüzümü... Yok, ağzımı falan sildim. Ağzımı yüzümü. Arkadaşlar size bir şey söylemem lazım. Daha geçen sene teyzem bana ne aldı? Bakın. Tata tatam. Teyzem aldı bana bütün o. Arkadaşlar şimdi size bir şey göstereceğim. Bekleyin hemen. Evet şu. Arkadaşlar ben de bunu arıyorum. Bu benim. Ay, Evet arkadaşlar, bir tane böyle rujum var. Ve bir tane böyle rujum var. Bu benim. Bitmesin diye bunu da aldık arkadaşlar. Bu kardeşimin, bu da benim. Neyse şimdi şunu sürelim.
Abla.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Senin.
Evet, şimdi şunu sürelim. Ya.
Oo.
Arkadaşlar ruju o kadar bayılıyorum ki yani doya doya sürmek istiyorum. Ama ya şu kameradan bıktım artık. Yeter. Neyse arkadaşlar. Şimdi bir videonun daha sonuna geldik. Eğer Elizan Mingan kanalını seviyorsunuz, daha bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın.
Kadın.
Hoşçakalın. Like, like, like.